Ev piyamê هفته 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 پنج سالیه. هکه نهید بعد روز شبه ساعت دوازده ایکی جیت روز جمع هکه نهید بعد بالمیش بیتن چه چهار چنینه هکه نهید بن وان دانه بین که رین خو هوای نه هرگیتن یعنی چه امکان تو چینه نفس داغلی هست داخل تا خسته آودیتن خستخانه ما چه هم بین به بو ما آدی نکن دیوانه کن بعد ما دیوانه کن بعد اصلی ما یه ترکیه یه دایما مثلا ما و هرگت هی که ما هفته پیش ما تخر آدمه یه بیه أنا كانت بلدية پشت ما هاتب خواهی آدی که هم دوستان کلی کیه بین دهم جهن کنجه آبادیتا آمبولانس باتول هاون بده ها ریب ها چکن جاب هکا والی بک و ما به هناک یعنی دستا که در ما با همه عیال ما بچوکن ما یعنی هم گل حس کن ها حاله هویه ساعت یکی شبه دو شبه جواب داد کبیتن.
Ben Ferdi Aksaç, Sümbül Mahallesi'nin muhtarıyım. Buranın muhtarıyım. Yani bu bizim Tekser TOKİ konut alanları. Bu gördüğünüz yeşil alanlar, burada yaklaşık yedi yüz hane var. yedi yüz hanenin kullandığı bir yeşil alanımız var burası. Şimdi burası biz en son duyduğumuzda burası da betonlaşacak. Hani bu yeşil alanda komple yok olacak. Biz burada eskiden burası komple bu TOKİ'lere aitti. iki bin on birdeydi sanırım. Değiştirdi imar planı, bu yeşil alanı mezarlık kısmına verdiler. Şimdi bu yeşil alanı betonlaşmaya dönüştürüyorlar. Biz burada e, Tekser TOKİ konutları olarak, mahalle muhtarı olarak biz e, yetkililerden burada ricamız bir tek olan yeşil alanımız olan bu alanı da betonlaşmasını istemiyoruz. Karşıyız buna. Burada sanırım e, Sağlık Bakanlığı bir binası olacak. U M K binası olacak. E, belediyede yapılan bir değişiklikle e, yeşil alana çıkarıldı. Normal e, imar planı yapıldı buraya.
Biz de Tekser mahalle sakinleriyiz. Tek çoluk çocuğumuzun nefes aldığı, aldığı tek bir yerdir. Ee, ülkemizin deprem gerçeği var. Sadece insanlarımızın çıkabileceği, deprem alanı kullanabileceği tek bir alanımız var. Bunu da yetkililerde ricamız buraya bize yeşil alan dönüştürsünler.
Dimete mene vid adi mezaf ke am dafam zede ya minon ki ne vida ke adi mezaf ke am ki veda ke vi ayol mem tat khane va.
Em bijim bila erdê me ne zapt ke, em xarice jot ke.
Bu yeşil alanımızı beton yeri yaparsanız biz artık nerede oynayacağız? Yolda oynarsak Allah korusun araba çarptı. Ölme ihtimalimiz de var. Ondan dolayı bize bu yeşil alanları verin. Tek, tek oynayabileceğimiz yer burasıdır. Eğer Allah korusun uzaklaşırsa anne babamız bizi görmeyebilir, farklı bir yerlere de gidebilir. Tek oynayabileceğimiz, oturabileceğimiz, konuşabileceğimiz alan burasıdır. Ondan dolayı biz alanımızı istiyoruz.